Bu programın amacı herhangi biri, bu ekipmanın operatörü de olabilir, bakım ekibinden biri de olabilir, mekanikçi de olabilir, elektrikçi de olabilir, hiç önemli değil. Herhangi biri bu ekipmanda bir çalışma yapacak. Bu çalışma temizlik olabilir, ayar olabilir, bakım olabilir, onarım olabilir, kurulum olabilir, söküm olabilir. Herhangi bir şey aklınıza ne geliyorsa. İşte tam bu esnada enerji devreye girerse, bakın sürekli enerji diyorum ama ben enerji deyince sizin aklınıza ilk gelen enerji kaynağı ne oluyor? Bunu bir chatten yazabilir misiniz? Benim için kıymetli bu geri bildirim. Sürekli enerjiyi koruyalım diyorum ama enerjiden de bahsediyorum. Beklenmeyen durumlarda vize haftası. Evet, Bera, vize haftasında sana kolaylıklar diliyorum. Sana ve arkadaş. Elektrik demiş çoğu arkadaşım. Güneş demiş bir arkadaşım. Şimdi güneşi ilk defa söyleyen oldu. Bu arada bu da farklı bir bakış açısı kazandırdı bana. Teşekkür ediyorum. Evet, Ahmet ve Gürkan'ın da söylediği gibi elektriği söyleyen çok var. Ama sadece elektrik değil. Bu arada teşekkür ederim değerli arkadaşlarım. Sadece elektrikten bahsetmiyorum. Burada şöyle düşünelim. Bir ekipmanın herhangi bir parçasını çalıştıracak olan tüm enerji kaynakları benim için tehlikeli enerji. İşte bizim kapatacak olduğumuz, bizim kilitleyecek olduğumuz enerji kaynağı o. Bu hidrolik olabilir, bu elektrik olabilir, bu pnömatik olabilir. Bu sizin ekipmanınıza ve çalışma prensibine göre değişkenlik gösterebilir. Tamam, bunu bir cebe koyalım. Lütfen sadece elektrikle kısıtlamayalım. Güneş konusunda bir düşüneceğim. Dolayısıyla ekipmanınızın herhangi bir parçasını çalıştırma yeteneği olan o enerjiyi biz beslendiği noktadan, bakın burası kıymetli, beslendiği noktadan kapatacağız. Kapattığımız yere kilitleyeceğiz. Kilitlediğimiz anahtarı cebimize koyacağız. Dolayısıyla bu bize şöyle bir mesaj veriyor. Gözde rahat ol. Cebindeki anahtar başkasının eline geçmediği sürece ve diğer arkadaşlarımın bana bir kastı yoksa, yani kilidi kırıp sisteme enerji vermek istemiyorlarsa, ki böyle bir durum olursa bunun adı artık kaza değil, daha farklı boyuta geçiş yapar. Dolayısıyla güvendesin. Enerji devreye girmeyecek. Çünkü sen onu beslendiği yerden kestin. Bakın değerli arkadaşlarım, bu konuda siz de oldukça bilgi sahibi olacaksınız ya da bilgi sahibisiniz. Başlama butonundan, başlama düğmesinden kitleme yapın demiyorum. Çünkü enerji atlayabilir, kısa devre yapabilir. Dolayısıyla biz beslendiği yeri keselim. Yani musluğu değil de vanayı kilitleyelim, öyle düşünün. Dolayısıyla ben enerjiyi kapatacağım, kilitleyeceğim ve yapacak olduğum operasyonu yapacağım. Ha.